Merhaba arkadaşlar da.
Merhaba arkadaşlar. Cemre'nin ne töreni bu?
Nişanı.
Nişan törenindeyiz. Mutluluklar diliyoruz Cemre Hanım'a.
Şimdi yüzükler gelsin.
Cemre Prenses.
Şimdi yüzükler gelsin.
Yüzükler. Yüzükler nerede?
Şurada koltuğun içinde. İki tane. İki tane.
Oo. Pek masraflısın. Dur. Sen kendin seç bari.
Neyse. Bu gelin annem için, bu da babamın için. Şimdi kesmeye geldi.
<laughs>
<laughs>
Her şeyde tam takır.
Dur bakayım.
Öyle tak işte.
Dur. Şimdi makas nerede?
Oo, bir de makas getireceğiz.
Hadi. Hadi. Gelin.
Böyle bekleyelim. Makas kesme törenimiz az sonra.